Ben limon sürerek beyazlatıyorum dişlerimi.
Evet, şimdi ablam bana manikür yapacak.
Yani çok manikür de diyemeyiz ama.
Oje sürecek değil.
Aynen oje sürecek. Süreceğim. Zor ikna ettim oje sürmeye. Doğal gidecekmiş arkadaş. Mezuniyet gününe. Başlayalım. Bugün İpek elbisesinde karnı şişlik yapmasın diye detoks suyu hazırlamış kendine. Onu içecek birazdan.
<laughs> Hayır.
Evet.
O sadece karpuzlu limonata.
Tamam, detoks diye yapmadın mı?
Detoks da yapmadım arkadaşlar.
Ben detoks olarak içmeyi düşünüyorum. Sıvı olan her şey bana göre detoks. Öyle değil mi?
Hayır, değildir.
Diyetisyen Ay şunu unuttuk. Niye söylemedin?
Bir de şunun kenarı.
Dur, kenarlarını sonra yapacağım.
Detoksa karşıyım arkadaşlar.
Detoksa karşı olan diyetisyen mi olur peki?
Yani zaten karaciğer detoks yapıyor. Bunu da tüm diyetisyenler <laughs> söyler.
Öyle mi?
Çok kurtarıcı bir söz.
Öyle mi diyorsunuz?
Karaciğerimiz bizler için detoks yapıyor arkadaşlar. O yüzden gerek yok.
Benimki yapmıyor olabilir mi mesela? Öyle bozukluklar var mı?
Yani tam olarak öyle bozukluklar olsa zaten metabolik olarak rahatsızlıkların falan olur. Bir de şey ya, hani vücudun metabolizman yavaşsa su içebilirsin, sıvı beslenebilirsin ama tamamen öyle beslenmek yanlış. Veya kilo vermesi duran insanlarda birkaç gün detoks yapılıyor ama hani her gün kilo vermek için atıyorum üç gün boyunca, beş gün boyunca şunu içtim. Sadece öyle beslenemeyiz.
Sadece sıvı beslenenler var. <laughs> Ben şey gibi oldum.
<laughs> Yani sanki şu an tartışma programındayız.
Şey, ortamda hani böyle cahil olup da <laughs> her şeyi yorum yapanlar olur ya, onun gibiyim. E, karbonat dişler beyaz. <laughs> Karbonat dişlere iyi geliyor diyorlar. Ben limon sürerek beyazlatıyorum dişlerimi.
Geçen bir tane uzman diyetisyenin şeyini okudum. Türkiye obezitede dünyada dördüncü, Avrupa'da da üçüncü sıradaymış. Ve yani bu konuda o kadar çok yanlış bilgi veren var ki o yüzden asla bir ilerleme kaydedemiyoruz.
E, Türklere bir şey diyemezsin. Biz her konuda mükemmeliz bir kere. Obez de değiliz.
Biz değiliz.
Hamur işi yiyoruz. <laughs> Balık etliyiz biz toplum olarak.
<laughs> Yani bir kere bizim ana besin maddemiz ekmek olduğu için bizi bayağı bir zorluyor.
Bir, bir kat daha geçeceğim üstünden.
Ya bence böyle güzel.
Kenarlarını falan düzeltelim ya. Bu kız da o kadar sadeliği seviyor ki.
Ne yapalım canım?
Azıcık şöyle şıkır şıkır ol. Taş maş yapıştıralım üstüne.
<laughs> Yok artık. Yeter bence.
Çok özendim. Ben de mezun olmak istiyorum.
Detoks molasındayız. Yemek çektim. Şimdi saçlarımı yapmaya geçtim. Maşalayacağım ince ince. Sonra da hafif dağıtıp böyle doğal bir saç yapmayı düşünüyorum. <laughs> Yine doğal. Saçlarımı yaptım. Şimdi makyaja geçiyoruz. Makyajı tabii ki yine ablam yapacak. Başlayalım. Pardon. Ne yapayım?
Önce gözden başlayalım. Bana da bırakalım.
Bir tanesi yeni herhalde. Diğeri kayıp çünkü. Yeni aldım ama.
Bastırırsam
Bastırırsam.
Evet, makyajımı canım ablacığım çok güzel yaptı, görüyorsunuz. Aynı kuaförden çıkmış gibi oldum gerçekten. Şimdi gideceğim. Üstümde giyindim. Evet, geldik arkadaşlar partimize. Bunlar da sınıfımızın güzelleri. Ortamı çekeceğim şimdi de. Bakın. Bir dakika. Böyle çok güzel bir mekan. Burası da, burada yemek yiyeceğiz birazdan inşallah. <laughs> İnşallah. Gülşen'cim. Ya. Şurası çok güzel ama. Çok güzel bir anı kalacak. Halayın ortasındayım şu an. Parti böyle devam ediyor.
Bir, iki, üç.
Az önce makyajımı çıkardım ve şu an cildim bu şekilde ama temizleyici de yan etki yapmış olabilir veya cildim uzun süre makyajda kaldığı için nasıl insanlar günlük makyaj yapıyorlar şu an anlayamıyorum. Biraz balkona çıktım, hani temiz hava alırsam belki cildim daha çabuk normale döner diye. Ee, zaten çok yoruldum, yatacağım, kalkacağım. Sabah da tören provası var, mezuniyet töreni provası. Ona gideceğim. Çok yoğun ama çok güzel geçen günler yaşıyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.